Galatasaray Lisesi'nin bahçesindeyiz sevgili seyirciler. Galatasaray Lisesi'nde seçim heyecanını bugün hep birlikte yaşıyoruz ve tabii ki yayınlarımız gün boyu devam edecek. Konuklarımız da yanımızda olacak ve lise bahçesindeki ilk konuğumuz canlı yayında Galatasaray'ın efsane isimlerinden Sayın Yalçın Granit olacak. Kendisiyle seçim gününü konuşacağız. Çok sayıda seçim gördünüz, çok sayıda dönemde çalıştınız, Galatasaray Spor Kulübü'ne emek verdiniz. Bugünkü ortamı burada nasıl buldunuz Yalçın Hocam?
Bu Galatasaray Lisesi bir mucize yani. Galatasaray Lisesi'nin Galatasaray Kulübü'nü bütün Türkiye'ye yayması, sevdirmesi Galatasaray Lisesi için bir mucize. Bütün e, Türkiye'deki Galatasaraylılar bu lise sayesinde Galatasaraylı oldular. Ben bütün Galatasaray Liselilere teşekkür ediyorum. Çok mükemmel bir ortam var. Beni çok heyecanlandırıyor.
Seçimle ilgili beklentileriniz genel olarak neler? Çok centilmence bir yarış oluyor, onu da söylemek gerekiyor.
Beni seçimden daha çok basketbol ilgilendiriyor. Ben hangisi bu başkan adaylarından hangisi basketbola daha çok önem verecekse ona rey vereceğim. Onun kazanmasını istiyorum. Çünkü Galatasaray'da basketbol, Türk basketbolunun temeli Galatasaray'dır. Ama son zamanlarda e, kulüp başarılı oluyor, şey başarılı oluyor. Ama e, sponsor bulmakta zorlanılıyor. Ve e, işte bazı üzücü haberler alıyoruz. Bütün bunların şey olması için e, ben ikisiyle de konuşuyorum. Konuştuğum şey şu, basketbolu ben şimdi kaç zamandır buralara gelmiyordum. Şimdi ilk defa Mahsun Galip Sokağı'na gittim, eski lokali göreyim diye. Orayı voleybola ayırmışlar. E, gayet iyi voleybol için. Basketbolun da böyle bir yere ihtiyacı var. Yani basketbolcular oradan kalkıp Florya'ya gidip antrenman yapmaya falan mümkün değil. Onun için e, ben e, başkan adaylarına söyledim. Yapılacak ilk iş Metin Oktay tesisi var İstinye'nin üzerinde. O Metin Oktay tesisini belediye Galatasaray'a hemen verebilir. Orası mükemmel bir hazırlık çalışma kampı, kampüsü olabilir. Ondan sonra da, da istiyorlarsa Fenerbahçe'nin yaptığı gibi büyük bir salon yapmaya gayret ederler. Ama ilk yapacakları iş Galatasaray basketbolu için, Türk basketbolu için de Metin Oktay tesisini alıp Galatasaray şubesini oraya şey yapmaları, ayırmaları. Tabiatıyla başkan, kulübün başkanı, her şeyin başkanı olacak. Ama orada eski Galatasaraylıların toplanıp birleşip e, tartışacakları, genç çocuklara tecrübelerini aktarabilecekleri bir ortam olabilir. Ben, beni e, Galatasaray Basket, Galatasaray İdare Heyeti seçiminde ilgilendiren en önemli şey, hatta tek şey Galatasaray basketboluna ne kadar önem verecekler.
Basketboldaki son dönemdeki gelişmeleri nasıl buluyorsunuz? Ekrem Memnun ve Ergin Ataman gibi iki değerli antrenörle Avrupa'da ve Türkiye'de çok iyi işler yaptık. İki antrenörümüz için neler düşünüyorsunuz?
Vallahi antrenörler önemli değil diye söylüyorum. Onlar çok başarılı çocuklar. Allah razı olsun hepsinden. Başarılarının devamını diliyorum. Ama en önemli şey arkalarındaki başkan.
Başkanın bazen öyle başkanlar geliyor ki basketbolun kaç kişiyle oynandığını bile bilmiyorlar. E böyle bir başkan öğrenmezse, yanında idare heyetinde de eski basketbolculardan bazıları olmazsa basketbola önem verilen önem azalıyor. Beni ilgilendiren tek şey Galatasaray Basketbol Şubesi'nin ayrılması ve başında kulübün başkanı olmak üzere bir orada basketbolun konuşulup basketbolun yaşanılacağı bir ortam yaratılması.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Değerli görüşleriniz için Yalçın Granit'le birlikteydik.